Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Fal Yorumcusu Burçlar kanalındayız ve Koç burcu için fal yorumu yapacağız. Hadi bakalım sevgili koçlar. Aslında şurada minik bir kalp çıkmış bak. Çok güzel böyle çok hani böyle dolgun dolgun minik bir kalp çıkmış. Demek ki böyle çok tutkulu, çok güzel bir aşk yaşayacaksın 2025'te. Hadi bakalım, hayatında kimse yoksa inşallah hayatına güzel birisi giriyor. Biraz gözyaşım var. İnşallah sevinç gözyaşı olsun. Yine biraz dedikodular yoğun şekilde devam ediyor. Evet, çok kalabalık ortamlardasın. Aslında hanende biraz sıkıntı var ama güzel bir ayda doğmaya başlıyor. Yalnız böyle çok yoğun, çok kalabalık, çok böyle evet çok kalabalıklarda olacaksın. Yani böyle şey olabilir. Belki devletle alakalı bir takım işlerin varsa, hani devlet kurumları da çok kalabalık olur ya. Belki onunla alakalı işler varsa, işte ne bileyim resmi konular, resmi makamlar, bunlarla alakalı bir takım koşturmaların olabilir. Arkadaş ortamlarında daha çok bir araya gelmek, birlikte olmak, onun için koşturmalar olabilir. Aslında şurada minik bir, sanki böyle minik bir eşek çıkmış da böyle sıkıntıların içinden yukarı doğru çıkmaya çalışıyor. Acaba sen böyle herkesin çok işine koşturduğun için sen böyle <laughs> yani işte tövbe estağfurullah demek istemiyorum ama sen böyle kendini kullanılıyor falan gibi mi hissediyorsun? Şurada bir 3 rakamı çıkmış. 3 vakit içerisinde güzel bir haber alacaksın. Burada bak fark ettinse bir tane balık var. Demek ki maddi rahatlamalar yaşayacaksın. Tam hanenin içerisinde <clears throat> o aydınlığın üstü var ya. Oradaki kocaman fareyi gördün mü? Kocaman bir fare. <clears throat> İşte laf getirip götüren insan o. Şimdi önümüzdeki günlerde işte kendini nasıl ifade ettiğinle alakalı. Şimdi biraz daha fazla kendini önemsemeye başlayacaksın. İşte ne bileyim ne olabilir? Görünümün, dış görünüşünle ilgili değişiklikler yapmak isteyebilirsin. Şimdi imajını değiştirmek isteyebilirsin. Halini, tarzını, tavrını değiştirmek isteyeceksin. Ve bununla ön planda olmak isteyeceksin. Şimdi nasıl olabilir? Böyle daha resmi, işte insanlarla arana mesafe koymak isteyeceksin. Yani böyle herkesle çok böyle hani çok yakın oldun, çok yakın davrandın. Bundan zarar gördün. Demek ki biraz araya resmiyet koyman gerekiyor. İşte bundan sonra bunu yapmaya başlayacaksın. Aslında önünde aydınlık kapıların da açılıyor. Ama minik sinsi yılanların da çok. Evet, daha gerçekçi olacaksın. Daha gerçekçi ilerleyeceksin. Önümüzdeki günlerde şimdi böyle <clears throat> yani hayatın bir de gerçek tarafı. Hani eğlence, işte ne bileyim eğlence falan filan. Evet, bir o tarafı var. Bir de daha gerçekçi olan taraflarını görmeye başlamışsın. Evet, daha saygıdeğer, daha aklı başında olmak istiyorsun. Bunlar senin için önemli olacak bu konular. Çok güzel iş fırsatları yakalayabilirsin. Kariyerinle ilgili çok güzel gelişmeler olmaya başlıyor. Şimdi Biraz daha anne baba, anne babayla ilgilenmek, evliysen işte ne bileyim eşin annesi babasıyla ilgilenmek gibi bazı durumlar olabilir. Özellikle de <clears throat> ne bileyim o insanların böyle doktorluk işleri vardır. Bunlarla ilgilenmek zorunda olabilirsin. Şimdi devlet kapısıyla alakalı dedik. Devlet kapısıyla alakalı şimdi böyle devletten beklediğin bir fırsat varsa tayin gibi, atama gibi, işte ne bileyim devlette çalışıyorsundur, yükseliş gibi ya da alman gereken para vardır, alamamışsındır, bunun gibi. Bu konularla ilgili de çok güzellikler olmaya başlıyor. Şimdi hemen önümüzdeki günlerde aile konuları ve sorumlulukların çok önemli ve çok ön planda olacak. Hukuki konularda ve böyle iletişim konularında artık hani böyle bir takım sorunlar varsa artık bu sorunlar yerini hani böyle yavaş yavaş düzelmelere falan da bırakmaya başlıyor. Daha iyileşmeler olmaya başlıyor hayatında. Şimdi zaman zaman böyle çok büyük büyük konuşmalar yapabilirsin. Hani böyle ne zaman büyük konuşmalar yapsak hep o söylediğimiz şeyler başımıza gelir ya, Allah korusun senin için de böyle olabilir. Büyük büyük konuşmalardan kaçın. Mesela insanları eleştiriyorsan işte eleştirirken dikkatli ol. Evet, şimdi böyle birileri dedikodunu yapabilir. Yani bunları duyabilirsin, ne bileyim bunlarla yüzleşebilirsin. Hani birileri üzerine bir takım laflar atabilir, bunlarla yüzleşebilirsin. Ama aşk konularında, sosyal ilişkilerde hayatına güzellikler gelmeye başlıyor. Daha güzel bir sürece giriyorsun. Evet. Şimdi burada fark ettinse şurada gözlük takmış birisi var bak. Görüyor musun gözlüğünü? Ve böyle eğilmiş bakıyor. Şimdi sen burada birileriyle konuşmalar yapıyorsun. Sanki böyle arkadan birisi sizi dinliyor gibi. Burada dikkatli olun. Bak şurada güzel bir tavus kuşu çıkmış. Büyük bir mutluluk yaşayacaksın. Şimdi böyle arkadaş ortamınla çok sık görüşecek olabilirsin ama bazılarının gerçekten gerçek yüzlerini göreceksin. Şimdi böyle biraz kariyer, iş konuları iniş çıkışlı olmuş olabilir senin için. Aile düzeni biraz iniş çıkışlı olmuş olabilir senin için. Sanki böyle çok uzun zamandır işte bu tür şeylerle uğraşıyorsun ve gerçekten çok yoruldun. Ama yoruldun ama güzel derslerde aldın. <clears throat> Yani böyle hayatından gidenler oldu. Bazen niye gittiklerini bile anlamadın. Ya da çok değer verdiğin, çok önem verdiğin eşin olabilir, sevdiğin olabilir, sevdiceğin olabilir. Hayatından çekti gitti, neden gittiğini anlayamadın bile belki ama bunlardan güzel dersler de aldın yani. Evet, artık bundan sonra hayatın, enerjin değişiyor. Eski fikirler, hani böyle artık onlar sana hitap etmeyecek. Çünkü sen bir yenilenme dönemine girdin. Artık hayatında böyle derin dostlukları isteyeceksin. Onun dışındaki yüzeysel ilişkileri, yüzeysel dostlukları falan istemeyeceksin hayatında. Evet, aile ilişkileri önemli olacak.
Eski yüzleşmeler tekrar yaşanabilir. Evet, burada sağlık, eski yüzleşmeler tekrar yaşanacak ama sen sağlık konularında dikkatli ol. Sağlık sorunların varsa bunlarda dikkatli ol. Evet, burada bir şemsiye çıkmış. Bak. Bak, görüyor musun? Bir yürüyen birisi var. Elinde bir şemsiye var. Arkasında 1, 2, 3, 4, hatta bir tanesi atın üstünde 3 kişi arkasından gidiyorlar. Şimdi bu şemsiyeyi yukarı kadar kaldırmış fark ettinse. Bu dedikodulardan, laflardan, sözlerden böyle şemsiyeyi açarak kendini koruyacak gibi görünüyor. Evet, burada da bunlar da senin sevdiğin dostların ya da ailen olabilir. Hem kendini hem aileni korumaya çalışıyorsun diyebilirim sana. Hadi bakalım. <clears throat> Hatta dur şunu şöyle koyalım da bunun üstüne aksın. Evet, şimdi sıkıntımız var. Şimdi geçmiş konular gündeme gelecek dedim ya. 1, 2, 3 kişi. Burada 1, 2 kişi. Bak, birileri bu koltukta oturmuş, birileri bu koltukta oturmuş. Ortadaki de bir bu tarafa laf anlatıyor, bir bu tarafa laf anlatıyor. Geçmiş konularla ilgili yüzleşmeler gündem olacak. Sıkıntı veriyor. Aslında buradan bir aydınlanma da olmaya başlıyor ama bak bu yüzleşmeler ne ile ilgili? Balık çıkmış, parayla ilgili. Burada açılmış olan güzel aydınlık bir kapı var. Biraz gözyaşları var gibi görünüyor. Burada bir yılanı yakalamışsın. Artık sana düşmanlık eden, arkandan iş çeviren bir sinsiyi yakalamışsın. Şurada birisi var, görüyor musun? Hani böyle bütün bu bak şurada sıkıntılar var, burada sıkıntılar var. Ancak bu tertemiz birisi. Demek bu hayatına yeni girecek birisi. Hayatına yeni güzellikler getirecek birisi var. Burada çok inatçı bir keçinin sırtına binmişsin. Birisiyle sürekli inatlaşıyorsun gibi görünüyor. Bak, inatlaştığın kişi karşında. Orada saçları dalgalı bir bayan var. Elinde bir kısmet var. Sanki şu arkasındaki kişi kimse ondan kaçırıyor gibi o kısmeti. <clears throat> Bak burada bir depo gibi, tek katlı bir ev gibi bir şey çıkmış. Burayla alakalı bu ikisi sanki bu kısmet için birazcık ne yapıyorlar gibi, didişiyorlar gibi. Çok güzel kısmetlerin, bolluğun, bereketin artıyor. İş fırsatları yakalayacaksın. Hayatına inşallah güzellikler gelecek. Çok büyük ses getirecek haberler de peş peşe gelmeye başlıyor senin için. Demek sen çok güzel bir sürece giriyorsun. Yani böyle 2008'den beri neredeyse yaşadığın sıkıntıların artık en sonundasın. Evet, planlı olup planlı hareket et diyor. İletişim konularında her konuda planlı ol. İletişim kurduğun insanlarla ilgili de planlı ol. Yeni başlayacağın ya da yeniliklerin içinde, yeni başlangıçların içinde planlı ol. Şimdi bir Şimdi burada dikkat etmen gereken konu ne? Geçmişten, hayatından gitmiş olan, geçmişte işte sana sıkıntı vermiş, hayatından gitmiş olan insanın tekrar hayatına girmesi. Ama burada dikkatli ol. Çünkü sen aslında o kişiye çok hırslanmışsın. Hırslarınla hareket edip de ha işte birazcık oyalarım, gönderir giderim falan gibi düşüncelere girme. Yani burada aşırı derecede duygusallıklarım var. Şimdi böyle <clears throat> askıda kalan mevzularla ilgili konular tekrar bir gündem oluyor. Burada diyor ki aslında bu karşı taraftaki insanlara güvenin yok, tamam mı? Ama güzel destekler göreceksin. Askıda kalan mevzularla ilgili de gerçeklerden kaçma. İlahi sistem tarafından korunuyorsun. Çok çalışacaksın, gerçekten çok sıkı çalışacaksın. Ancak böyle hayallerinin peşinden gideceğin, kendini özgürleştireceğin çok güzel bir sürecin içerisine de girmişsin diyor. Daha özgür, daha mutlu, yani böyle sıkıntılarından arınmış, kurtulmuş, kurtulmuş olarak daha güzel bir şekilde ilerleyeceksin diyor. Evet sevgili koçlar, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.